Yaban dostlarına müjde. Yaban TV bundan sonra Tele Dünya 202. kanaldan da sizlere ulaşıyor. Kanalımız Yaban TV'yi izlemek artık daha kolay. Yayın hayatının 6. yılını dolduran Yaban TV yayın yaptığı platformlara bir yenisini daha ekledi. Milyonlarca kişiye ulaşan Tele Dünya artık Yaban dostlarının da evine girecek ve Yaban TV'yi izletecek. Tele Dünya ve D-Smart platformlarında 202. kanaldan yayın hayatına devam eden Yaban TV'yi TürkSat 11096 ve TV Bu 100. kanaldan da takip edebilirsiniz. Saygılarımızla Yaban TV. Binlerce altın vatozun okyanus yüzeyine yakın, sessiz ve büyüleyici yolculukları bot yolculuğu yapan amatör bir fotoğrafçı tarafından görüntülendi. 41 yaşındaki Amerikalı Sandra Critelli, Meksika körfezindeki Holbox adası civarından göç eden on binlerce dev sayılabilecek vatoz balıklarının göç fotoğrafını çekmeyi başardı. New Jersey'de tekstil dizaynıyla uğraşan Critelli, gördüğü manzarayı gerçekten olağanüstü ve unutulması imkansız bir andı diye tarif etti. Tüpraş'tan Eskişehir'deki hava üssüne yakıt sağlayan NATO boru hattının Sapanca mevkiinde toprak kayması nedeniyle patlama sonrasında bir miktar uçak yakıtı Sarp Deresi kanalıyla Sapanca Gölü'ne karıştı. İhbar üzerine fark edilen olay, NATO boru hattındaki akaryakıt akışı kesilirken Sakarya Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi ekipleri göle daha fazla yakıt ulaşmaması için dere üzerine setler kurdu. SASKİ Genel Müdürü Rüstem Keleş, yakıtın yayılmasını önlemek amacıyla göle 2,5 kilometre karelik bariyerler çektiklerini söyleyerek yakıtın göle yayılması engellendi. Bu konuda hazırlıklarımız vardı. Derede bariyerlere toplanan yakıtı vidanjörlerle çekerek İzeydaş'a gönderiyoruz. Gölün içine çektiğimiz bariyerler özel bariyer. Suyun yüzeyindeki yakıtı topluyor dedi. Bu arada MHP Sakarya Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi Hüseyin Mercan, Sapanca Gölü'nün de faciadan döndüğünü söyledi. Göle ilk belirlemelere göre 200 ton uçak yakıtının karıştığı sanılıyor.